Bugün Roblox'taki son zamanlarda en popüler oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Blade Ball. Blade Ball nasıl oynanıyor? Bir tane top spamlanıyor ve ona dikkat etmemiz gerekiyor. Top üstümüze doğru geldiğinde kırmızıysa hedef biz oluyoruz ve ona belli bir zaman içerisinde vurmamız gerekiyor. Panda da bizimle birlikte. Panda nasılsın?
Dostum bu nasıl bir oyun?
Bu çok çılgın bir oyun. Roblox'un son zamanlarda en iyi çıkış yap popüler oyunlarından birisi diyorum ben arkadaşlar. Aşağıda oynuyor, adamlar oynuyor, prolar oynuyor. Hayatta kalması zor, kazanması bayağı zor. Çılgın bir oyun. Oyunun bir tık sesini de arttıralım. Başlıyoruz.
Dostum ne yapacağız?
Kırmızı bir top üstüne doğru geldiğinde vurman gerekiyor bak. F'de blok diyor, Q'da ability var. Ability'ye bastığında hızlı koşuyor karakterin. F'de de blokluyoruz galiba. Vallahi bilmiyorum Panda. İlk defa giriyoruz. Skills'ler var arkadaşlar. Süper jump var. Aa 300 coins, 450 coins. Vay, bunları parayla alıyoruz. Invisible bir görünmezlik var. Thunder Dash, flash oluyorsun. For the fight toptan korunuyorsun. Telekinesis falan var. Oo, Raptor var. Topa alev kılıcıyla falan vuruyorsun galiba arkadaşlar. Bunların hepsini de almaya çalışırım. İki kişi kaldı. Vay, Pitsepi diyen bir adam kazandı. Hazır mıyız?
Dostum hadi dostum.
Klasik mi, 2 teams mi, 4 teams mi? Klasik diyelim. Haydi bakalım. Abi ilk dakikadan da ölmek istemiyorum ya. Hemen 2 dakikadan da ölmedim. Topa doğru vuracağız. Oyun başlıyor. Oyun başlıyor arkadaşlar. Oo, zıplarken hareket yapıyor. Oo arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Son zamanların en popüler oyunu başladı. Başladı başladı. Oh, bir şeye bastım. Top üstüme doğru gelince mi vuracağım? Biri öldü. Biri öldü. Biri öldü. Q'ya bastığımızda ne oluyor arkadaşlar? Oo, sağa sola gidiyor. Aha, bir adam daha öldü. Bir adam daha öldü. Top bana doğru geldiğinde vuracağım. Top bana doğru bana geliyor. Vurdum. Vay, güzelmiş.
Dostum neredesin?
Tam yanındayım, tam yanındayım. Bana geldi. <laughs> Top kafamda patladı. Ben öldüm. Ya 2 dakikada öldük arkadaşlar. Oo, adam havada havada vuruyor abi.
Dostum neredesin?
Öldün mü?
Dostum hayır.
O panda oynuyor arkadaşlar. Ya bir coins'im var ya. Aa, panda da öldü. Son 3 kişi kaldı. Hadi gel şuradan çarkımızı çevirelim. Spin. Ne? Spin 0 mı? Yani kardeşim. Dur, 49 Robux'a bir tane alalım arkadaşlar. İnsan oyuna bir tane bedavadan verir ya. Bir tane bedavadan verir ya. İlk günün şeyini çeviriyoruz. Spin. 250 coins. 250 coins verdi. 250 coins'e hemen gelip Sword, kılıç. Bu da patlayıcı şeyiymiş. He. Klasik mod, klasik mod, yeni bölüme gidiyoruz. Buradan gelip süper jump ne kadarmış? 300 coins. Hemen 300 coins yapıp süper jump yapıp havada vuracağım böyle. <laughs> Çok heyecanlı. Hadi kazanmamız lazım.
Dostum düzgün.
Tamam hadi düzgün oynuyoruz. Başladı. Top üstüme geldiğinde kırmızıysa vuracağım. Biri öldü. Oo, adamlar uçuyor. Oh, bende de bu var. Flash olma modları falan var. Top bana doğru geliyor. Vurdum.
Vurdum. Vurdum. Bana doğru geliyor. Vurdum. Çok iyi. Çok iyi Papi.
Dostum benim adım Flash dostum.
Bana doğru geliyor. Vurdum. Çok heyecan yaptım ben. Aa, bana doğru geliyor. Oo, vurdu. Hero Papi. Oo, adam öldü. Top kocaman oldu. O adam havada havada vuruyor abi. Ben de havaya uçarım bak. Bana doğru geliyor. Ya vurdum ama. F'ye basmam mı gerekiyordu ya? Öldüm arkadaşlar. Pandalar oynuyor hala. Blade Ball ya. Bunun kazanması zor ya. O adamlar bakın yan yana yan yana vurdular birbirlerine. Vay be, 34 dakika oynadığında bedava spin çevirirsin diyor. 14 dakikada 90 coins diyor. Hadi bir dahaki sefere kazanmak istiyor muyuz? Bir dahaki sefere kazanacağız. Süper jump alıyorum arkadaşlar. Süper jump geliyor. Tıklıyorum. Q'da. Q'da süper jump. Özel gücümüz geldi. Özel gücümüz geldi. Bunu nasıl kapatacağız? Şuradan kapatacağız. Klasik modu seçiyoruz. Ability Q'ya basıyorum. Şu an olmuyor arkadaşlar. Büyük ihtimal haritanın içinde olacak. Çılgın bir oyun dostum. Çılgın bir oyun. Başlıyoruz hadi. Top kırmızı olduğunda yapıştırıyoruz. Bir kişi öldü. Hadi bana doğru gönderin. Arkadaşlar Q topa geldiğinde Q'ya basıp havada vuracağım topa. Değişik bir şeymiş bu. Bakalım başarabilecek miyiz? Oh, adam öldü. Oo, top havaya doğru kaldırdı. Top kafasına düştü. Top kafasına düştü. Oo, biri daha gitti. Biri daha öldü. Herkes ölüyor. Q'ya bas. Vay, çok güzel zıplatıyormuş. Havada topa vuracağız Q'da. Oha, panda ile oynuyorlar. Oha, öldü.
Dostum işini bitirdim dostum.
Bana doğru gönderin abi, yapıştırın bir tane. Bana doğru da sabahtan beri gelmedi. Geliyor. Yapıştır papi. Yapıştır. Son bölüme geldik. Az kişi kaldık. Oh, panda ile çocuk kapışıyor. 1 vs 1 öldü. Panda bana gönderecek kesin. Bana geliyor. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır panda, atma. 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 Atma ya. Çılgın panda.
Dostum hadi bay bay dostum.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Panda 1 vs 1 oynuyor arkadaşlar. Panda 1 vs 1 oynuyor. Abi. Abi. Panda kazanacaktı var ya. İkinci oldu. <laughs> Klasik mod. Çılgın pandaya bakın arkadaşlar. Panda bizi patlattı ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Bu uçma şeyini çözemedim. Blok olayını da tam anlayamadım arkadaşlar. F'ye bastığımızda ne oluyor? Oh, gene para verdi. Süper. Ha, F'ye bastığımda şu vurduğum şey oluyormuş arkadaşlar. Yani mouse'un soluyla vuruyorum ben. F ile de vurulabiliyor aynı zamanda. Bu sefer top üstüme doğru geldiğinde Q'ya basıp havada yapıştıracağım. Bakalım yapabilecek miyim? Oo, vurdum. Vay be. Aha, öldürdüm adamı. Top bana mı geliyor? Oh be, havada vurma efsaneymiş. Hadi gönderin gene. Gönderin gene. Papi gaza geldi. Oho, biri daha patladı. Biri daha patladı. Havada yapıştır.
Uf, çok hızlı gidiyor top. Top çok hızlandı. Havada vuracağım arkadaşlar. Bana doğru geldiğinde havada vuracağım. Top kırmızı olduğunda havaya ve şimdi. Anam anam bana geri göndermiş. Ya bana geri yollamış topu. Çok hızlı gönderiyor. Abi çok güzel bir oyunmuş. Aşırı sarıyor. Aşırı eğlenceli. Harbiden Panda bu oyunu çözmüş gibi oynuyor arkadaşlar. Oh of, top nasıl vurdun sen öyle? Adam topu öyle bir vurdu ki. Ronaldo gibi yapıştırdı harbiden. Bak havada vuruyor benim gibi. Havada vurma. Aa, havada vuramadı bile arkadaşlar. Top Panda geldi. Az kişi kaldılar. 105. Sıradaki özel gücümüz de platform arkadaşlar. Oo, bir platform oluşturursun ve dünyadan yukarı doğru zıplarsın. Gökyüzünün tepesine çıkarsın. 450 coins'e. Bu da görünmezlik. Buna bastığın zaman top seni göremez, seni bulamaz, görünmez olursun ve kurtulursun diyor. Oha, çok güzel özellikler var. Burada patlamalar var arkadaşlar. Topa vurdukça patlamalarımız falan var. Purple falan diyor. Swords, kılıçlar. Oh, kılıçlar falan da var. Robux'ta da VIP ve double coins olayları falan var arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyor. 2 teams, 4 teams falan var ama biz klasik, herkes klasik modu seçiyor. Klasikten devam. Wins'ler 42. Benim 0. Panda'nın da 0 ama Panda'nın kilosu 5. Kazanacağım diyor. Çılgın panda.
Dostum nasılım?
10 numara oynuyorsun harbiden. Top bana mı geliyor? Allah bana geliyormuş. Ya gönderme kardeşim. Adam da patladı vallahi. Bana doğru geliyor. Q Papi. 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 Varsa göndermek isteyen gelsin. Q Papi. Çok iyi vuruyorum. Bu sefer kazanmak istiyorum. Bu sefer kazanacağım. Hadi lütfen. Biraz daha şey yapayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hadi. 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 Hadi Papi'ye gönderin. Oh. Yanımdaki çocuk patladı. Q Papi. Bana geliyor, vurdum. Bana geliyor, vurdum. Öldü. Bana geliyor. Havaya doğru çıkıyoruz. Vurdum be. Oh, aldım adamı. Çok heyecanlandım. Gönder, gönder kardeşim. Vuu, çok iyi vurdum. Ha öldü, bana doğru geliyor. Vurdum be. 3 kişi kaldık. Vurdum. Ya nasıl vuramıyorum arkadaşlar? Çok hızlı geliyor ya. Abi be. Standoff diyor. 2 kişi kaldı. Ölmeseydim 2 kişi kalacaktık. VS atıyorlar. Çok güzel ama. Çok iyi. Şu uçarak vurmaya ben çok kaptırdım kendimi.
Dostum tam yapıştırmam lazım ışık yanınca.
Vuruyorum ama tam olmuyor. Bak bunlar nasıl oynuyor? Oh. <laughs> Nasıl bir VS'ydi bu? Adamlar fena VS atıyor. Ekstra da bir ödül daha geldi arkadaşlar. 60 coins falan. Klasiği seçiyoruz gene. Kodlar var ama ben kodu bilmiyorum ya. Evet hadi bu sefer başaracağız. Yeni bölüm başlar. Arkadaşlar daha bir tane winsimiz yok ya. Harbiden bir tane winsimiz yok. Hadi bu sefer yapacağız.
Dostum hadi dostum.
Hadi başaracağız Blade Ball. Blade Ball şampiyonu Papi. Blade Ball'cu. Ama herkes birbirine çok yakın vurduğu zaman çok zor oluyor ya. Uzağa gitmekte fayda var. Aha öldü biri daha.
Bekliyorum. Bu seferki eli kazanacağım. Bana geliyor. Vurdum. Yakından oynayınca çok zor oluyor. Öldü, birisi daha gitti. Yanıma geldi adam. Görünmezlik açmış ya. Yanımdan gidin abi. Yan yana vurduğumuzda çok kötü ölünüyor. Uzağa gitmeye çalışıyorum. Biri daha öldü. Herkes ölüyor. Arkamda <laughs> çılgın takipçi beni kovalıyor. Kanka gelme peşimden. Uf, herkes ölüyor şu anda. Sanırım sabit durmamak gerekiyor arkadaşlar. İki kişi vs atıyorlar şu anda. Hadi bakalım kim gidecek bunlardan. Top bir anda bana dönebilir. Bak bir anda öbür tarafa doğru dönüyor. Oo, adama bakın, özel gücüyle tepeye kadar tuğla ördü. En tepeden oynuyor. En tepeden oynuyorsun. Bana gelmedi. Uf. Yandakine geldi, bana geliyor. Vurdum be. O bana vuracak kesin. Vurmadı. Bana sekebilir her an. Dikkat etmemde fayda var. Her an bana gelebilir o top. Tepeye doğru uçma taktiği çok iyi. Biri daha gitti. Stand off diyor. 1 vs 1 atıyoruz şu anda. Ben mi kazandım? Ben mi kazandım? Hiçbir şey yapmadan ben mi kazandım? <laughs> Arkadaşlar kazandım ya. <laughs> Klasik mod devam.
Dostum sen de ballı bir adamsın.
<laughs> Harbiden de bal, bal aktı bal gene. Şu anda bir winsim var arkadaşlar. Çok mutluyum. 175 coins'im oldu. Amacım şu platformdan almak 450'ye ya. Amacım 450 video mu diyor. Videodayız. Çılgın takipçiler videodayız. Peşimden peşimden geliyorsunuz. Coşturuyorsunuz abinizi. Abiniz zaten heyecan yapıyor. Oynayamıyor. Topu bana doğru gönderirlerse havaya doğru uçacağım be. Blade vuruş yapacağım. Bak sabit durmamak gerekiyor bu oyunda. Onu anladım arkadaşlar. Sabit durursanız yalan oluyorsunuz. O kesin. Kesin. İlk defa kazandım ondan da nasıl kazandım anlamadım. Top bana mı geliyor? Yok, top bana doğru gelmiyor. Aha bana para geldi gene. Allah razı olsun, 265 oldu. Vuruyorlar birbirlerine. İlk bölümde çok Robux harcamayacağım. Ama sevilirse bir sonraki bölümde harcarız arkadaşlar. Güzel şeyler alırız. Bana geliyor. Bro. Anam anam bana gelmesin. Yakın oynuyorlar gene. Geldi, vurdum. Vurdum. Yollayın abi. Yollayın abi. Öldü. Top bir arada çok hızlı çekiyor. Bana gelebilir yine. Dikkat etmekte fayda var. Her an bana sekebilir oradan. Sekti. Vurdum. Gel. Vurdum. Gönder. Ölümcül vuruş. Ölümcül vuruş. Gönder abi. Gönderin abi. Top her an bize sekebilir. Dikkat etmekte fayda var. Uf. Bana doğru geliyor. Vurdu.
Bana gelecek bak. Oradan sekecek, bana gelecek eminim. Biliyordum. Panda ile vs mi atıyorum? Panda ile vs mi atıyorum? Ya ama da uçarak vurmak istedim. Neyse, panda 1 vs 1 oldu galiba. Yok, biri daha var, görünmezlik kaçıyor. Biri daha var, görünmezlik kaçıyor. Hadi panda. Hadi panda. Haydi panda. Haydi panda. Haydi. Yürü be. Oo, adam aldı. Adam aldı. Görünmezlik kaçanı. Yok et panda onu. Dostum bekle dostum. Hadi. Hadi. Yapıştır. Oy, kapışmaya bak. <laughs> Oo abi, nasıl bir kapışma. Ah be. Adamlar çözmüş bu işi panda ya. Arkadaşlar bir el daha giriyoruz. Klasik mod devam. Abi video mu diyor? Videodayım. Evet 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 evet. Abi videoda mı? Evet. Videodayız arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmeyi unutmazsınız. Takip etmeyi de abone olmayı unutmazsınız. Son zamanların en popüler oyunu. Neden bu kadar popülermiş arkadaşlar? Belli oluyor. Gerçekten de çok eğlenceli. Saatlerce oynarsın bunu yani. Bana gelmesin beyler. İlk dakikadan. Neyse bu burada gelebilir. Sonda gelince çok kötü oluyor. Bu harita çok dar yani. Burada her an her şey olabilir. Bir daha havada vurma taktiği yapmayacağım her zaman. Ah, bir daha öldü. Ölüyorlar teker teker. Aa, panda öldü. Yakında olanlar ölüyor. Aa, biri daha öldü. Nasıl? Ne oluyor abi? Bana daha top gelmedi hiç. Bak oradan sekip bana gelecek. Of. Oy, yanımdaki çocuktan geldi. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Son anda vurdum var ya. Çocuk gitti yanımdaki. Bana geliyor. Yapıştır. Uf. Bu bölüm birazcık böyle herkes öldü. Bu bölüm biraz böyle herkes gitti. Uzaktayım. Uzakta olmakta fayda var arkadaşlar. Geliyor. Vuruyoruz. Geliyor. Vuruyoruz. Geliyor. Vur. Ama vurdum ben ya. Ya burada ölünmez be arkadaşlar ya. Arkadaşlar oyun çok ama çok güzel. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Blade Ball devamında özel güçlerle gene oynanabilir isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu bölüm de burada bitiyor. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.